Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an çok gizli bir çukurdayım ve sadece bu canavarları yenerek çıkabileceğim. Yardım edin bana. Olamaz, olamaz, ölüyorum. Hayır, olamaz. Alın bakalım. Zaten sizin olsun, gelin. Aa, bu canavarlar çok güçlü. Benim de kanatlarım var. Ama yetmeyecek gibi arkadaşlar, bana güç vermek için like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Hayır ya. Bunlar birbirleriyle savaşıyor ya. Aa, sen misin? Gel buraya. Arkadaş, siz yeniyorsunuz, bir de biz yeniyorsunuz. Gelin. Sırf şekliniz değişti diye bana artistlik mi yapıyorsunuz? Hayır, öleceğim. Olamaz. Öleceğim. Ah, kötü vardı. Aa, vurulmuyor. Ya. Ay. Ah. Siz şimdi bittiniz. Ordumu toplayıp geliyorum. Türk askerleri. Gelin hadi. Arkadaşlar bunları ben videoya başlamadan önce eğitmiştim. O yüzden çok güçlüler. Salın. Gelin. Allah slime. Taş. Bunu da alt edelim. Alıştırma olur. Vurun onlara. Aferin köpeklerim. Yaşasın ırkımız. Hepsine vurun köpeklerim. Vurun. Vursanıza. Niye vurmuyorsunuz? Hadi gelin köpeklerim. Onları yenmeliyiz. Benim tüm eşyalarım da orada kaldı ya. Ah. Arkadaşlar, güçlenmemi istiyorsanız like atıp kanala abone olup bildirimleri açın. Hadi. Köpeğim. Onlar oradan nasıl vuruyor benim köpeklerime?
Gelin köpeklerim. Köpeklerime saldırın. Hayır. Oh. Bu ne? Creeper mı? Arkadaşlar. Oh. Bir güç hissettim. Uçuyorum. Bir terbiyesiz. Seni terbiyesiz Creeper. Arkadaşlar canavarlar vücut değiştirdi. O yüzden daha da güçlüler. Oh, uçuyorum. Bakın arkadaşlar kanatlarım var. Yeah. Oh arkadaşlar kanatlarımda bir değişim oldu. Bakın ejderha kanatlarım oldu. Gelin bakalım. Köpeklerim yaşıyor. Bir tanesi ama. Terbiyesizler sizi. Eşyalarıma. Bu neydi? Araba öldürdü. Arkadaşlar hepsini öldürdük. Sırf siz like attınız, kanala da abone oldunuz diye. Adamsınız arkadaşlar. Oh. Oh, burayı da yok etmek istiyorum. Hah, köpeklerim. Biri ölmüş. Oh. Ben artık Batman'im. Anlaşıldı mı? Okula gitsem iyi olacak. Aa, benim kılıcım nerede? Kılıcım... Arkadaşlar o kılıcı çok güçlü yapmıştım. Ölürken almış olmalılar. Arkadaşlar benim Among Us kılıcımı da almışlar. Ay, iPhone X8'imi almamışlar. Oh be, rahatladım. Ama ben şimdi belediye başkanına falan ne diyeceğim? Of ya. Köpeklerim sorun yok.
Vay arkadaş vay. Arkadaşlar ben hemen size arkadaşlar hemen like atıp kanala abone olursanız o kılıcım belki tekrar gelebilir. Çünkü o kılıç vurduğu kişileri yakıyordu arkadaşlar. Oh, arkadaşlar siz like atıp kanala abone oldunuz ve bakın o kılıç bana tekrar geldi. Aa, köpeklerim buraya ışınlandı. Sonunda güçlerini kullandılar. Göstereyim arkadaşlar şu slime'da. Slime'lardan da nefret ediyorum. Bakın arkadaşlar. Size çok teşekkür ederim arkadaşlar. O gücüm gidiyor gibi hissediyorum. Ah, ah. Ah. Gücüm gitti. Neyse arkadaşlar ben okula gideyim hemen. Ya geçen de okul patlamıştı. Herobrine Kral benim içime girmişti. Ama ben son anda öğretmenime terbiyesi. Öğretmenimi güvenli tutmak için arkadaşlar böyle bir yumurta vardı. Onun içine hapsettim. Garip geliyor olabilir arkadaşlar. Ama işte süper güç diyoruz biz buna. Bu sandıklarda ne koymuştum? Bu sandıklar. Oy. Arkadaşlar fazla yumurta. Bende bayağı bir yumurta var. Çok fazla canavarı hapsettim oraya. Neredeydi o yumurta ya? Ay ölümsüzlük totemi de alayım bir tane. Ay. Ay arkadaşlar. Bulamıyorum. Yoksa öğretmenim kıt olacak. Nerede bu, nerede bu, nerede bu? Buldum. Buldum, vallahi buldum arkadaşlar.
Köpekler, siz burada durun. Ben bir okula gidip geliyorum, evi korursunuz. Tamam mı? Bisikletimi alacağım. Ben bisikletimle gideceğim. Bu oyun parkı da hop, artistlik hareket. Arkadaşlar ben okula gidiyorum ve videoyu bitiriyorum. Okul ha. Bakın. Ne oluyor ya? Nerede? Hocam? Hah. O kimdi? Hırsızlar. Hırsızlar biri duruyor. İkincisi duruyor. Onlar hırsız değilmiş, vatandaşmış. Mış mış mış. Neyse. Öğretmenim hadi ders anlatmaya başlayın.
Tamam çocuklar. Şimdi dersimiz matematik. Soruyorum size. 25 bölü 5 kaç eder? Gel bakalım çocuğum.
Ben mi hocam?
Evet sen gel.
Ha, tamam. Geldim hocam.
Evet, sorumu cevapla.
Soru neydi hocam?
25 bölü 5.
25 bölü 5, 25 bölü 5, 25 bölü 5. 25 ne hocam?
Ya ben sana hiç ders öğretmedim mi?
Doğru, evet. Neyse. Buldum hocam.
Söyle.
100 milyar.
Bu senin matematiğine ya. Otur yerine.
Ya. Bu böyle hoca ya. Evet oturdum. Şimdi. Ne olacak? Ne olacak hoca? Ne kazandınız, oturttunuz beni?
Sus. Ben sinirlendirme. O çocuğun yan arkasındaki.
Hocam ben mi? Evet sen. Evet sen. Söz.
Sus ya sus.
Tamam sustum.
Şimdi çocuğum. Şuraya bakalım. 25 bölü 5.
Hocam 25 bölü 5. Sayalım. 5, 10, 15, 20, 25. 5 hocam.
Aferin. Bugünlük şey de bitti. Dersler. Okul bitti. Hadi gidin.
Durun hocam, size bir şey yapmalıyım. Bu yazıklar olsun. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şimdi hoca disiplini başlatmadan biz kaçalım eve. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu videoyu artistlikle bitiriyorum. Ve arkadaşlar, bay bay.